Herkese selamlar. Bugün Saroz'dayız. Zargana avındayız. Zargana'da sistem iki şekilde oluyor. Eyvah. Herkese selamlar. Zargana avı çekecektim. Biliyorsunuz geçen bir talihsizlik oldu. Sörf kamışımız rüzgarla beraber taştan aşağı devrildi, düştü ve ucunu kırdık. Hallettik ama o günkü avımızı yapamamış olduk. Şimdi zargana avına geldik. Zargana avı nasıl oluyor? Şu anda suda gözükmüyor büyük ihtimalle ama şamandıralarımız var. Şöyle torbadan göstereyim. Öyle görüldüğü gibi. Ben daha çok şunu tercih ediyorum. Kamış boyu misina biraz daha kısa yapabilirsiniz atamıyorsanız. Bu şamandıranın altına 16'lık veya 10'luk 10-16 arası misina kamış boyu köstek diyelim. Ucuna da tek iğne takıyoruz. 8 numara 6 numara arası. Yeminiz yoksa böyle filoşlar var. Bunu suda çekiyorsunuz. Balık bunu ısırdığında gagası buna dolanıyor ve yakalıyorsunuz. Şimdi ben bir tane şöyle aldım. Genelde insanlar çok ufakları topluyor ama benimki çok ufak değil. Ben irileri alıyorum. Yem de balığı yakaladıktan sonra kendi kuyruğunu kesip 4 tane filoto çıkarıyoruz. Ondan diğer balıkları yakalamaya devam ediyoruz. Şimdi ben oltamı çekeceğim ve yemleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, bakın şamandıramız şurada, zargana topumuz ve şu misinada kamış boyu, altında da bir tane iğnemiz var. Bu şekilde. Şimdi ben bunu genelde spinle atıyorum ama sörfle daha uzağa atabilirsiniz. Şimdi yem keseceğim. Onu da göstereyim. Takalım ve atalım. Evet, şimdi kuyruğumuzu şuradan kestik. Şöyle zaten yüzgeci var. Bakın şöyle parmak boyu olabilir. Şimdi şuradan yan şekilde şöyle bıçağımızla yan keseceğiz filoto. Onu da şuradan dik keseceğiz. Yani iki buradan iki öbür taraftan 4 parça yem çıkacak. Bak şöyle filotosunu çıkarttık. Burada diğer parçası da var. Şimdi bunu da şöyle ters çeviriyorum. Şu tam ortadan ikiye keseceğim. İki parça çıkacak. Bakın onları da kestim. Şimdi şöyle iğneden iğneyi şu ince kısma takacağız. Bir et derisinden çevireceğiz. Etinden sonra bir daha çevireceğiz. Deri kısmından geçireceğiz. Yemin dik ve güzel şekilde durması lazım. Eğer balık azsa yemin şekline önem veriyor. Daha iyi balık alırsınız. Onun için yem kesmek önemli.
Evet, yemimizi taktık. Bakın yemimiz şöyle dik bir şekilde durması lazım. Misina ile dik şekilde olacak. Şöyle. Yani bunu siz yavaş yavaş saracaksınız zaten. Sardığınızda bu dümdüz gelmiş olacak. Eğer bunu yatay takarsanız dönerek gelir ve yüzüşü engeller. Şimdi taktık. Hazır takımımız. Bakalım atalım. Yine yakalayabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, atmamızla çekmemiz bir oldu. Şöyle boyu da çok fena değil. Şu şekilde taşın arasına düştü, zor aldım. Güzel. Bu şekilde devam edeceğiz. Avlanmaya devam, bakalım sonunda kaç tane tutabileceğiz. Evet, üçledik şu anda zarganayı. Topumuz gözüküyor mu bilmiyorum ama bunda taktik ileri attıktan sonra 3 tur 4 tur hızlı sarıp beklemek. Şöyle bakalım. Topumuz burada. Dediğim gibi biraz bekliyoruz. Bir 3-4 dakika sonra 3-4 tur hızlı sarıyoruz. Tekrardan bekliyoruz veya yavaş yavaş sürekli de sarabilirsiniz. Arkada kuyruk çırpıntısı görürseniz beklersiniz ve balık alır. Hiç sarmadan da alma şansınız var ama zargana genelde su üstü gezdiği için o sizin takımınız su altına iniyor. Yakalanma şansı biraz düşüyor. Onun için yemi sürekli üstte tutmak elzem bu konuda. Şimdi yine ben sarmaya devam edeceğim. Bakalım en son kaç balıkta bitireceğiz.